A fark B, A kümesinin eleman sayısından kesişimin eleman sayısı çıkartılarak bulunabilir. A kümesine bakacak olursak 12 burada 3'ün katıdır. X eşittir 3K demek 3'ün katı demektir. 12 dahil 3'ün katı. Burada en son 99'a kadar gidebiliriz. 3'ün katı olan. Baştaki ve sondaki sayılar bir sayı dizisine ait olmak şartıyla son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı üçer üçer gidiyor. Artı 1 burada bulunan terim sayısını yani A kümesinin eleman sayısını verir. Buradan 30 çıktı. A kesişim B dediğinde hem sayı dizisindeki eşitlik yani ortaklık, kesişim hem de kat olarak ortaklık. 3 ile 4'ün ortak katlarının en küçüğü 12'dir. En dar aralığa bakacağımız zaman burada 5'i alamayız. 12'den başlaması lazım. Yukarıda da 100'ü alamayız. 84 ile sınırlanması lazım ortak olduğundan dolayı. Bu şartlara sahip 12'nin ilk katı 12'dir burada. 84 de zaten 12'nin katıdır. Yine sondakinden baştakini çıkartıp artış miktarına bölüp 1 eklediğimizde bunu da buluruz. 30'dan da 7'yi çıkardığımız zaman A fark B'yi elde ederiz. 23'tür. Doğru cevap C seçeneğidir.